Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün kısaca mutlak değer kavramına değineceğiz. Şimdi mutlak değer nedir? Genellikle bazen yanlış öğretiliyor. Yanlış öğretiliyor demeyeyim de yani çok üstün körü geçiliyor. Ben de çok uzun değinmeyeceğim ama biraz daha olayın ne olduğunu açıklamaya çalışacağım sizlere. Şimdi öğrenci arkadaşlarımıza sorduğumuz zaman mutlak değer nedir diye genellikle işte dışarıya pozitif çıkar karşılığını alıyoruz. Yani bu demek oluyor ki aslında kafalarda tam olarak yer etmemiş bu kavram ve üzerinde yeterince düşünülmemiş. Şimdi ilk önce şundan bahsedelim. Mutlak değer x. Bunun sonuçlarını düşünüyoruz. Mesela işte diyorlar ki eksi x olur. Ne zaman? X sıfırdan küçükken. X sıfıra eşitken bunun sonucu sıfıra eşit olur. İşte x sıfırdan büyükken de sonuç x olur. Yani aslında şunu söylüyoruz. Mutlak değerin içerisindeki ifade, mesela a eksi b'den bahsedelim. Mutlak değerin içerisindeki ifade sıfırdan küçükse, yani neresi? Şuradaki a eksi b sıfırdan küçükse bu dışarıya önüne eksi alarak çıkar. Neden önüne eksi alarak çıkar? Tam olarak da bu ezberlediğimiz mutlak değer sonucu daima pozitiftir dediği için. Madem ki a eksi b'nin kendisi negatif, önüne eksi alalım ki sonuç ne olsun? Sıfırdan daha büyük olsun. Ama aslında bunları sadece böyle düşünmektense mutlak değerin bir uzaklık belirten bir kavram olduğunun farkına varırsak bazı şeylere kafamızda daha iyi yanıtlar bulabiliriz diye düşünüyorum. Mutlak değer uzaklık demektir. Mutlak değer x demek aslında x eksi sıfırın mutlak değeri olarak yazılabileceği için x'in sıfır olan uzaklığını anlatır bize. Yani x'in başlangıç noktasına olan uzaklığı. Aslında daha genel bir halle, hani madem x'in sıfır olan uzaklığı diyoruz bu x'e, mutlak değer x'e, şöyle bir ifade gördüğümüz zaman bu x ile y arasındaki mesafedir aslında.
Bir başka deyişle x'in y'ye uzaklığıdır. Bir başka deyişle de tabii ki y'nin x'e uzaklığıdır. X'in y'ye uzaklığıyla y'nin x'e uzaklığı her zaman aynı olacağı için bu iki ifade de tabii ki sonuç olarak birbirine eşit çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Yani mutlak değerin bir uzaklık belirten bir kavram olduğunu asla unutmamamız gerekiyor. İşte neler söylenebiliyor? A küçüktür 0, küçüktür B olmak üzere. Mutlak değer içerisinde B artı mutlak değer içerisinde A artı mesela mutlak değer içerisinde A eksi B eşitini bulalım. Şimdi burada görüyoruz ki B sıfırdan büyük pozitif, A sıfırdan küçük negatif bir sayı. O zaman mutlak değer A, uzaklık daima pozitif bir kavram olduğu için, negatif bir uzaklıktan bahsedemediğimiz için bu A'nın kendisi sıfırdan küçük bile olsa uzaklık olarak başlangıç noktasına olan uzaklığı pozitif olmak zorundadır. Madem A'nın kendisi sıfırdan küçük, sonucun pozitif olması için bunun eksi A ile gösterilmesi gerekir bu uzaklığın. B sıfırdan büyük olduğu için zaten o zaman uzaklığı B ile ifade edebiliriz. Buraya geldiğimiz zaman burada da şuna bakacağız. A negatif, B pozitif. Negatiften pozitif bir sayıyı çıkarırsak bu içerisi negatif olur. Uzaklık pozitif olarak belli olduğu için bu ifadeyi olduğu gibi dışarıya çıkaramayız. Çünkü bu ifade negatif bir ifade. O zaman bu önüne eksi alarak geleceği için ters olarak çıkacaktır. Yani B eksi A olarak. Yani bu ifademizin sonucu ne olacaktır? 2B eksi 2A. Mutlak değerin uzaklık belirten bir kavram olduğunun farkına varmak bazı sorularda pratik çözümler yapmamıza da sebep olabilecektir. Mesela şöyle göstermeye çalışayım. Biraz aşağıya doğru çekelim sayfamızı. Burayı da bir temizleyelim. Şöyle bir sorudan bahsedelim. Bize verilenler nedir? X artı 3'ün mutlak değeri. Bir kere bunu az önce şunu konuştuk hatırlarsanız. Şunu unutmayalım. X eksi y'nin mutlak değeri demek x ile y arası mesafe.
demektir. Veya x'in y'ye, y'nin x'e uzaklığı demektir. Şimdi arada eksi var. Burada arada artı var. O zaman şöyle düşünebilir miyiz? Buraya muhakkak bir eksi gelmesi gerekir burada konuştuğumuz tanım gereği. X eksi eksi 3 olarak yazarsak bunu, bu hala x artı 3'tür. Diğer tarafta eksi olduğu için ona dokunmamıza gerek yoktur. X eksi 5'in mutlak değeri 8. Buradan anladığımız şey ne? X sayısının bir sayı doğrusu çizelim kendimize. Eksi 3'e uzaklığıyla aynı x sayısının buradaki 5'e uzaklığı. Çünkü x'in y'ye uzaklığı. Bakın bu eksiyi katmıyoruz araya, değil mi? X'in y'ye uzaklığı. X'in 5'e uzaklığı. X'in burada eksimiz duruyor. Eksi 3'e uzaklığı. Yani x'in eksi 3'e uzaklığıyla x'in 5'e uzaklığı toplamını 8 yapan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi eksi 3 burada, 5 de burada. Uzaklık demek ki bu x'ler bu arada bir yerde kalıyorlar ki veya 5'te veya eksi 3'te tam olarak o noktada kalıyorlar ki bakın bu uzaklıkları topladığımız zaman şu arası hep 8 birimdir. Buraya karşılık geliyor. Mesela diyelim ki x'i buraya bir yere koyduk. 5'in dışına, sağına. Bunun 5'e uzaklığı şurada ne kadarsa diyelim ki burası k birim. Ondan sonra bir de onun eksi 3'e uzaklığı 8 artı k birim. 8 artı k birim oradan gelecek. Bakın burası k. Şurası da 8 birim farkındaysanız. Bunun uzaklığı 8 artı k. 5'e uzaklığı da k. 8'den büyük gelecek. Veya x'in şu tarafta olduğunu düşünelim. Burada olduğunu düşünelim. X'in eksi 3'e uzaklığı b kadar olsun. X'ler burada olsalardı. Sonra bir de 5'e uzaklığı da burası gene 8 olduğu için şuradan şuraya kadar bakıyorum bakın. 8 artı b kadar. Bu uzaklıkları toplarsam bu da 8'den büyük çıkacaktır. Yani aslında bu sorunun çözümünü bizler şöyle düşünebiliriz, değil mi? Burası eksi 3, burası 5. Bu aradaki mesafe zaten direkt 8. Ve zaten x'in eksi 3 ile 5'e olan uzaklıkları toplamının 8 olmasını istiyorum. Demek ki x muhakkak bu arada, hatta eksi 3 olursa, direkt burada olursa x, eksi 3'e uzaklığı 0 olur. 5'e uzaklığı da 8 olur. Ve 8 artı 0'dan yine 8 gelir. 5'te olursa 5'e uzaklığı 0 olur. Eksi 3'e uzaklığı 8 olur. Bu uzaklıklar toplamı yine 8 gelir. Arada bir yerde olursa mesela 1, 1'in eksi 3'e uzaklığı 4 birim, 1'in 5'e uzaklığı 4 birim. Bunların toplamı yine 8 olur. Demek ki bu x tam sayıları aslında eksi 3 ile 5 kapalı aralığı içerisinde var olan sayılar olmak zorunda. X elemanıdır. Eksi 3, 5 kapalı aralığı ve bu aralıktaki kimlerden bahsediyoruz? Tam sayılardan. Yani eksi 3'ten 5'e kadar olan sayıları toplayacağız. Artı 3'e kadar olanlar birbirini götüreceği için sadece 4 ve 5 kalacaktır geriye bu toplamda. Cevaba da kaç diyebiliriz? Direkt 9 diyebiliriz. Anlatırken uzun gelmiş olabilir ama bu kavramı kafasında oturtan bir arkadaşın yapması gereken tek şey şudur aslında. Şöyle çizelim tekrar. Bir sayı doğrusu çizer. Eksi 3 der. 5 der. Bu taraftakilerin uzaklığıyla veya eksi 3'ün soluyla 5'in sağındakilerin uzaklıkları toplamı 8'i geçeceğinin farkındaysa x'in bu arada kalacağını direkt görür. Ve eksi 3'ten 5'e kadar olan sayıların toplanması gerektiğini bulduğu için artı 3'e kadar olanlar bu taraftakilerle hepsi eksiler artılar gideceği için sadece elinde 4 ve 5 kalır. Cevabında 9 olduğunu söyleyebilir. Mesela bir başka soruya gelelim. Bakın iki soru arasındaki farkı da göstereyim. Orada mutlak değerler arasında artı vardı. Burada mutlak değerler arasında eksi var. Burada neyi sormuş? Hemen bir okuyalım sorumuzu. X'in, bakın 5'e uzaklığı değil, değil mi? X'in arada eksi olması gerekiyor. Bunu böyle yazmam gerekiyor. Eksi 5, eksi x'in eksi 5'e uzaklığıyla x'in 3'e uzaklığı farkının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Hemen gene sayı doğrumuzu çizelim. Bir eksi 5'i burada işaretleyelim. Burada da 3'ü işaretleyelim. Diyelim ki x'ler burada olsun. Eksi 5'in solunda. Çünkü bu x değerleri ya eksi 5'in solunda, ya 3'ün sağında ya da eksi 5 ile 3'ün arasında ya da direkt eksi 5 ile 3 noktasında olacak sayılardır. Yani başka çaresi yoktur. Eğer x'ler eksi 5'in solunda olursa o zaman mesela şuradaki mesafeye a kadar desek. X'in eksi 5'e uzaklığı ne kadar oldu bakın? A kadar. Sonra bir de x'in 3'e uzaklığına bakalım. Buradan buraya kadar. Bakın burası da ne kadar yaptı? 8 artı a. Buradaki mesafe a. Arada ne var? Eksi. X'in 3'e olan uzaklığı da 8 eksi a kadar. Bu işlemi yaptığımız zaman ne gelecektir? 8 artı a kadar. Özür diliyorum. Tekrar düzeltiyorum. Bakın burada yazmışız. 8 artı a kadar. Burada a'lar birbirini götürecektir. A eksi 8 eksi a olduğu için bu kaç gelecektir ifade? Eksi 8. Eğer x'ler bu tarafta olursa, şöyle bakalım buna da. Mesela x'in 3'e uzaklığına diyelim ki b kadar.
X'in eksi 5'e uzaklığı şu ara 8 birim olduğu için, bakın şu ara 8 birim olduğu için, şurası da b kadar olduğu için x'in eksi 5'e uzaklığı 8 artı b kadar olacaktır. Yapmam gereken işlem neydi? 5'e olan uzaklığından 3'e olan eksi 5'e olan uzaklığından 3'e olan uzaklığını çıkaracağım. X'in eksi 5'e olan uzaklığı 8 artı b kadar. 3'e olan uzaklığı da b kadar. Çıkarırsam b'ler birbirini götürecek. Kaç gelecek? 8 gelecek. Bakın 8 de olabiliyor, eksi 8 de. Eğer x'ler bu arada olsalar, bakın şuraya ne kadar diyelim mesela? K kadar. Burası ne kadar yapacaktır bu sefer? Şu mesafe 8 birim olduğu için 8 eksi k kadar yapacaktır. Şimdi x'in eksi 5 olan uzaklığı k eksi şu arada 3'e olan uzaklığı 8 eksi k. Kaç gelecek bakalım buradan? K'dan 8'i çıkaracağız. 2k eksi 8 gibi bir ifade gelecek burada. Şimdi bu k'ya baktığımız zaman bu k bu arada bir değer olduğu için mesela bir değer verelim. Kaç verelim? 1 verelim. 1'in eksi 5'e olan uzaklığı ne kadar arkadaşlar? 6 birim. 1'in 3'e olan uzaklığı ne kadar? 4 birim. Kaç kaldı? 2 birim. Yani sizin şu arada seçeceğiniz değerler zaten eksi 8 ile 8'in arasında kalacaktır. Siz burada alabileceği en küçük ve en büyük değerleri bulmuş oldunuz. Eksi 8'e 8. Bunları da alabiliyor. Bu arada kaç tane sayı var? Ortada 0 da olduğu için 17 tane sayı olduğunu söyleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben anlatırken biraz uzun sürüyor gibi gelebilir ama kafanızda bu kavramı oturtursanız cevabı çok hızlı bir şekilde verebilirsiniz. Şunun farkında olan arkadaşlar diyecek ki eksi 5, 3. Ne olması gerekiyor? Bu tarafta olursa artı 8 birim. Bu tarafta olursa eksi 8 alabileceği en küçük değerler. Bu ikisi arasında kaç farklı değer olacak? Diyecek ki zaten şunu da söyleyeyim. Bu soruları mesela çözerken ne yaptırıyorlar size genelde? Ezberliyorsunuz. Diyorsunuz ki kökleri yerine yazacağız. İşte x artı 5'i 0 yapan değer eksi 5, x eksi 3'ü 0 yapan değer 3. Bir 3, bir eksi 5 yazacağız. Mesela eksi 5 yazarsam burası gider. Burası eksi 8 olur. Mutlak değeri 8 olur. Önünde de eksi eksi 8 olur. O en küçük değerdir. 3'ü yazarsam burası 8 olur. Burası 0 olur. 8 eksi 0, 8 en büyük değer olur. Bunların aralarında bütün değerleri de alabileceğini bildiğimiz için cevap da 17 gelecektir sevgili arkadaşlar. Daha sonra bir iki sorudan daha bahsedip fazla uzatmadan, dediğim gibi yani çok detaylı anlatmak istemiyorum. Videoları uzun tutmak, sizleri sıkmak istemiyorum. Sadece daha önce bakmadığınız bir bakış açısı varsa eğer, bunu düşünmediyseniz bunu size düşündürmek istiyorum. Bakın burada da şöyle bir soru var. X, Y, Z sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere. Mutlak değer x bölü x artı mutlak değer y bölü y artı mutlak değer z bölü z toplamını alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi burada mutlak değer x Sıfırdan da farklı olduğu için ya x olacaktır sonucu ya da mutlak değer x'in sonucu eksi x olacaktır. Bazı arkadaşlarda şu da oluyor mesela, yani olaya yeni başlayan, mutlak değer kavramını yeni öğrenmeye çalışan arkadaşlar için söylüyorum tabii ki bunu, her arkadaşımız bu yanılgıya düşmüyor. Mutlak değerin sonucu daima pozitif olacağı için burada eksi x çıkmaz diye düşünüyorlar. Hani hocam hani daima pozitif değil miydi? Neden eksi x olarak çıkarıyorum? Eğer x'in kendisi sıfırdan küçük bir sayıysa tam da pozitif çıkartmam gerektiği için önüne eksi koyuyorum. Çünkü x'in kendisi zaten sıfırdan küçük. Eğer direkt x diye çıkarırsam negatif çıkarmış olurum. Önüne de bir eksi koyayım ki sonuç pozitif olabilsin, değil mi? Şimdi buraya düşünecek olursak bunlar ya artılı çıkacaktır, birbirlerini götürüp hep 1 gelecektir. 1, 1, 1. Bu alabileceği en büyük değer olur mesela 3. Ya da mesela bunlardan biri eksili çıkmıştır. Bu eksi x, bu artı x'tir. Oradan eksi 1 gelir. Bunlar gene artılı çıkmıştır. Artı 1, artı 1. Kaç gelecektir böylelikle bakın bunun sonucu? 1. Veya hepsi eksi çıkmıştır mesela. Hepsi eksi 1, eksi 1, eksi 1. Alabileceği en küçük değer de eksi 3. Yani bu arada alabileceği değerleri düşünecek olursanız ne alabilir? Eksi 1 alabilir, 1 alabilir, eksi 3 alabilir, 3 alabilir. Çift sayıları alma imkanı yoktur. Çünkü 3 tane terim olduğu için 1, 1, 1 dersem 3 gelecektir. 1 eksi 1 olursa bunlar birbirini götürüp 1 gelecektir. İkisi eksi 1 olursa bunlar birbirini götürüp eksi 1 gelecektir. 1'e artı 1 eksi olursa bunlar birbirini götürüp artı 1 gelecektir. Veya hepsi eksi 1 olursa eksi 1 gelecektir. Yani şu değerler dışında bir değer alamaz bu toplam. Dolayısıyla kaç farklı değer alabilir? 4 farklı değer alabilir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. 3x eksi 2'nin mutlak değeri eksi a'nın mutlak değeri eşittir 5. Mutlak değer içerisinde yine bir mutlak değer var. Eşitliğini sağlayan 3 farklı x gerçel sayısı olduğuna göre a kaçtır diyor mesela. Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle düşünmek lazım. Eğer buradaki değer 5'ten farklı bir değer olursa, mesela diyelim ki 2. O zaman ne olacaktır? 3x eksi 2'nin mutlak değeri eksi 2'nin de mutlak değeri farkındaysanız soru öyle söylüyor. Kaça eşit olacak? 5'e. Şimdi şu ifadeye bakacak olursak şu ifadenin 2'ye uzaklığından bahsediyor aslında. Bakın şuraya şunu düşünün. Bu bir sayı sonuçta. Bunun 2'ye uzaklığı 5 birim olacak diyor. Yani şuradaki ifade ne de olabilir? 7 de olabilir. Çünkü 7'nin de 2'ye uzaklığı 5'tir. Eksi 3 de olabilir. Eksi 3'ün de 2'ye uzaklığı 5 birimdir. Şimdi siz burada 3x eksi 2'nin mutlak değerine 7 derseniz 3x'in 2'ye uzaklığı 7 olacaksa 3x'in kendisine de olabilir mesela. 9 da olabilir. Çünkü 9'un 2'ye uzaklığı 7'dir. 3x kaç da olabilir? Eksi 5'te. Çünkü eksi 5'in de 2'ye uzaklığı 7'dir. Buradan 2 tane değer gelir. 2 değer de şuradan gelir. Bakın şurasına kaç dedik? Bu arada buradan bir değer gelmiyor. Çünkü 3x eksi 2'ye 3x eksi 2'ye kaç demiş oluyoruz o zaman? Eksi 3 mutlak değerin sonucu negatif çıkamayacağı için oradan bir değer gelmeyecek. Kaç farklı gerçel sayı için sağlayacak? 2 gerçel sayı için. Ama eğer burayı şuradaki ifadeyle aynı seçerseniz nasıl bir değişiklik oluyor? Bir bakalım. 3x eksi 2 eksi 5 eşittir 5 dersek. O zaman iki ifade gelecek. Şimdi bakın 5'e uzaklığı 5 birim olan bir sıfır vardır. Buna bir sıfır dediğimiz zaman 3x eksi 2'yi 0 yapacak. Yani bu 3 olmadığı için 3 olsaydı 2 değer gelirdi mesela. İçerisi eksi 3 de olabilir, artı 3 de, ama 0 dediğimiz zaman içerisinin sadece 0 olması lazım. O yüzden buradan sadece bir değer gelecektir. Mesela hangi değer bu? 2 bölü 3. Buradan tek bir değer alacağız. Bir tane. Ondan sonra da bir de 5'e uzaklığı 5 birim olan başka bir sayı da 10'dur. Bu sefer de 3x eksi 2'nin mutlak değerini de 10 seçersek buradan da 2 değer gelecektir. 2 değer buradan, bir değer de buradan, sadece kaç farklı x için sağlanmış olacak? 3. Demek ki böyle bir kalıbı gördüğünüzde şurayı bir kere 0 yapan bir değer, bir de onun dışında pozitif bir değer seçeceğiz. Bu nasıl 0 olur burası? Şunun illaki bununla aynı olması gerekir. Dolayısıyla A sayısının kaç olduğunu söyleyebiliriz? 5 olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Bunu da geçelim. Son bir soru daha çözüp mutlak değere kısa bir dokunuş yaptıktan sonra videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle aşağıda bir sorumuz daha var. <clears throat> Şimdi bakın burada da x ve y birer gerçel sayı olmak üzere şu ifade ile şu ifade ikisi de mutlak değer toplamı küçük eşit 0 diyor. Bakın bir kere bu bir mutlak değer. Bunun sonucunun alabileceği değerler bellidir. Ya sıfıra eşit çıkar ya da sıfırdan büyük çıkar. Çünkü mutlak değerin sonucu uzaklık belirtiyor dedik. Daima pozitif olmak zorunda veya en azından sıfır olmak zorunda. Aynı şey bunun için de geçerli. Bu da bir <clears throat> mutlak değer olduğu için bu ifade de büyük eşittir sıfır olmak zorunda. Yani buradan şu sonuca varabiliyoruz. Ya biri pozitif, biri sıfır, ya ikisi de pozitif, ya ikisi de sıfır. Sıfırdan küçük eşit demiş bakın burada. Küçük olma şansı yok ki.
Değil mi? Yani negatif olma ihtimalleri yok çünkü. Ama sıfır olma şansları var. Sıfır olma şansı da şöyle var. 1 eksi 3, 1 artı 3 çıkarsa sıfır olur mesela. Ama negatif olamaz. Eksi 3 artı 3, eksi 2 artı 2 gibi değerleri düşünemem. O zaman tek bir ihtimal kalıyor geriye. Bu sonucun sıfıra eşit olması. Ancak buranın da sıfır, buranın da sıfır olması mümkün. Yani 2x eksi y eksi 1 sıfır olduğu için 2x eksi y 1, x artı 7, x artı y artı 7 sıfır olduğu için x artı y de eksi 7 olmalı. Biz bunları taraf tarafa toplarsak y'ler gider. 3x buradan eksi 6, x de eksi 2 gelir. Eksi 2'yi burada yerine yazarsak y'nin de eksi 5 geldiğini görürüz. Bunların çarpımını soruyordu bize. Eksi 2 ile eksi 5'in çarpımından cevabımız 10 gelir. Evet arkadaşlar, mutlak değerin ne olduğunu kısaca sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edip abone sayımı arttırırsanız, bana yardımcı olursanız, destek olursanız bu konuda sevinirim. Hepinize iyi akşamlar, iyi çalışmalar.